Kemikler yerine oturamıyor. Bu yüzden çok büyük sıkıntı yaşayabiliyorlar. Evet, Facebook yayında bir problem oldu, bir kopukluk oldu. Tekrar yeniden bağladım. Arkadaşlar merak etmesinler. İnternetle alakalı bir problem olmuş olabilir diye düşünüyorum. Evet, devam ediyoruz. Hacamat tek başına takriben kırk üç hastalığı kesinlikle tedavi ediyor. Bu hastalıklardan bazılarının henüz kesin tedavisi bulunamamıştır. Örneğin sinüzit, alerji, iştahsızlık, gece altını ıslatma, boy kısalığı ve surattaki yakaladınız. Teşekkür ediyorum. Çocuk şekilde ister hasta olsun ister olmasın doğuştan kadar hacamat yapılırsa kayda değer hiçbir ruhsal ve bedensel hastalığa yakalanmazlar. Ömürlerinin sonuna kadar son derece sağlıklı ve dayanıklı bir şekilde yaşamak onlara güvence verir. Sağlıklı çocuklara takriben her altı ayda bir, hasta çocuklara düzelinceye kadar hacamat yapılabilir. İmam Cafer-i Sadık rahmetullahi aleyh buyuruyor ki hacamat çocuklar için aynı ağacın koruyucusu gibidir diye buyurmuştur. Onların sahip olduğu semavi ilimde göz önüne bulundurulursa hacamatın gençler ve çocuklar üzerindeki ruhsal ilerlemesi ve yükselmesinde yerinin ne kadar büyük olduğunu çok daha iyi anlarız. Bir hadis-i şerifte Peygamberimiz buyuruyor ki sizin tedavi olmak için başvuracağınız en iyi çare hacamattır deniliyor. Burada bir şey dikkatimi çekti. Bugünkü gazetedeki yazıda kullanılan fotoğrafla şu anda başımdaki başörtü de aynı. Eşarbım aynı. <laughs> O dikkatimi çekti. Ne güzel yakışmış bana da. Aman. Şimdi bilinçaltına tekrar inelim. Az önce kesilmeden önce bir bayan arkadaşımız yine yazmış oraya. Hak ediş dediniz. Hak edişten maksat nedir diyor. Evet, bu çok güzel bir soruydu. Teşekkür ediyorum soran arkadaşa da. Hak ediş demek, hak ediş yasası vardır. Allah-u Teala'nın yarattığı evrende e, evrenin kuralları vardır. Dünyanın kuralları vardır. Alma verme döngüsü vardır. Bir şeyi hak, ede, hak edebilmen için onun karşılığında bir şey vermen gerekiyor. Yani senden bir şeyin çıkması ve sana bir şeyin gelmesi gerekiyor. Hak ediş de sizin onu hak etmeniz demek. Hak ediyor musunuz? Ya şimdi ne demek, ben bunu hak etmiyor muyum? Ben eşimle mutlu olmayı hak etmiyor muyum? Bakın ne kadar kritik bir soru değil mi? Şimdi bakın. Ben eğer bilinçaltında biriyle bir çalışma yapıyorsam, örneğin ben yaptığımız çalışmadan örnek vereceğim. Çocuğum ile sigara arasındaki bağı kesme.
Burada hak ediş var mı? Benim oradaki çocuğumla sigarayı arasındaki kesme işlemini, bağ kesme işlemini yaptığımda benim amacım ne? Önce bir kendime soruyorum. Amacım çocuğumun sağlığı. Tamam, o zaman burada ben haklıyım. Peki eğer ben eşimle annesinin arasındaki bağı kesmek istiyorsam hak ediş yok. O onun annesi. Onu yapamazsın. Ee, ben söz büyüdürle başlayayım ben. Söz büyüdür. Neyi yayarsanız onu çekersiniz. Neyi hissediyorsanız onu alırsınız. Hak ediş yasasında da böyledir. Ben senden bebeği istiyorum. Hak ediyor muyum? Alma verme döngüsünde. Hak edişim var mı? Bakıyorum. Bebek kaç lira? on lira. Ben arkadaşıma diyorum ki ya beş lira vereyim de sen şunu bana ver. Ama bebeğin imalatında harcanan emek e, ve malzeme beş lira değil. O zaman benim o bebeği isteyip almam hak ediş değil. Ben bunu hak etmiyorum. Bu bir haksızlık. Karşı tarafa yapılan haksızlık. Benden utandığı için, çok ısrar ettiğim için, mecbur kaldığı için o bebeği bana beş liraya veriyor. Ama burada ben zalim oluyorum. Haksızlık yapıyorum. Çünkü o bebeğin yapımında harcanan emek, zaman ve malzeme karşılığı beş lira değil. Onun hakkı sekiz liraysa, kişi on lira istiyorsa sekiz liraya kadar indirebiliyorsun. Nedir bu? Ta, hani e, alışverişlerde indirim yapıyorsunuz ya, bu onun gibidir. Hak edişinden fazlasını indiriyorsanız bu size zalimlik katar. Siz o zaman zalim olursunuz ve o ürünü hak etmezsiniz. Hak etmediğiniz bir ürünün de hayrını görmezsiniz. O yüzden alışlarınızda ve verişlerinizde hak edişlere dikkat edin. Bakın bakalım. Belki arkadaşınız, karşınızdaki arkadaşınız, ona siz diyorsun ki bu bebeği bana ver, ben bunu çok beğendim. O da diyor ki tabii ki diyor, çok beğendiysen veririm sana. Ne kadar ediyor bu, ne vereyim karşılığında sana bunun? Aa, hiç olur mu öyle şey, biz arkadaşız, ben bundan senden para isteyemem. Ama bakıyorsun ki o bebek için bir emek harcanmış, bir e, malzeme harcanmış, değil mi? Yani burada bir emek var. O emeğin karşılığı olarak o kişi senden istemese bile en azından bir Allah razı olsun dersin, onun gönlü memnun olur. Yahut da der ki arkadaşım hiçbir şey istemiyorum, bir hayır dua etsen yeter.
Canı gönülden, gönül dolusu Allah razı olsun derseniz onu hak, ed- hak edersiniz. Ama arkadaşınızın siz teklif etmeden söylemesi gerekiyor. Yani siz onu sıkıştırmadan, siz onu zora sokmadan kendi gönül rızalığıyla vermesi gerekiyor. Ama sen ona ısrar et, ısrar et, ısrar. Bak gönlünle veriyorsun değil mi? Ama bak tamam mı, anlaştık değil mi? Bak hakkını helal ettin değil mi? Ama bakıyorsun sen ona ne yapıyorsun? Ya hadi bir şey olmaz ama sen de kız daha yine yaparsın, sen yine yapar. Ama bu o kişiyi zora sokmak olur. Zorla yapışarak çeke çeke olmak olur. Bu zorbalık olur, haksızlık olur. Burada hak ediş yok. Umarım anlatabildim. Daha da detaylandırayım hatta. Azaldı. Hak ediş yasası. Sizin o ürünü hak etmeniz gerekiyor. Hak ettiğinden fazlasının hayrını zaten görmezsiniz. Örneğin ben geleneksel eski ekşi maya yaptım ve uzun seneler sattım. Bakın evet, ekşi mayayı sattım. Çünkü hak ettiğimi düşündüm ve hak ediyordum da. Çünkü ben o mayayı tazeliyordum, onu karıştırıyordum, onu besliyordum ve karşı tarafa göndermek için ben on yıllık maya oldu elimdeki. O ürünü karşıya göndermek için ben zahmete girip kargoya gidiyorum, adresini alıyorum, telefon açıyorum, onu oraya ekliyorum. Yani ben ona bir ürün gönderiyorum. Ben ona bir hizmet veriyorum. Ve o hizmetimin karşılığını da ha çok bir şey değil. Ben maya başı on lira bedel koydum. on lira. Ben diyordum lira. Aman canım öyle versen ne olur ya, on lirayı da şimdi laf mı aramızda laf mı? Senin için öyle olabilir. Ama o benim hak edişim. Ben ona emek verdim ve on lira dedim. Ya ben sana elli lira göndereyim ya ne on lirası? Hayır hayır. Onun ederi on lira. Ben sadece on lira. Ya şimdi bankaya gideceğim. Oradan sana ben on lirayı göndereceğim. Ya sen on liranın açı mısın? İşte sen ne on liralar harcıyorsun da benden o... Arkadaşım ben senden para almıyorum. Al. O ürün o kişiye ulaştığında o kadar lafını söyler eder ya. Evet ben o değilim. Ama o ürünün bir enerjisi var. Ben ona bir emek vermişim. Ben ona bir şeyler katmışım. Ben onu elimle hizmet vermişim. Ve ben sana onu gönderiyorum. Ve ben ona on lira diyorum. otuz lira da demiyorum. Evet on lira diyorum. Ve on liramı isterim. Çünkü onu ben hak ediyorum. Ben güzellik olsun diye ne yapıyorum? Diyorum ki hatta geçenlerde farkında olmadan gruba göndermişim. Diyorum ki mayanın bedeli on lira ama siz lütfen bunu bana göndermeyin. Oradaki herhangi bir yetim Lirayı sadaka verin. Ben böyle mutmain oluyorum. Ve vebali onun sırtına bırakıyorum. Eğer ki o mayadan hayır görmek lirayı gider, ister bir köpeğe mama alır önüne koyar, ister götürür bir fakirin eline bırakır ama onun kendinden kopması gerekiyor. Ki mayadan, benim ona gönderdiğim o ürün ya da hizmetten alması gerekeni alabilsin. Eğer kendinden bir bedel çıkarmazsa o mayadan alması gerekeni alamaz. Hayatımızın her yerinde de bu budur. Bu bedel yasasıdır. Yani ben de bir şeyi hak etmek istiyorsam bedelini ödemem gerekiyor. Bunu çok iyi hatırlıyorum. Bir zaman e, annem dedi ki gelirken kardeşine çikolata al. Ben dedim ki ya hani ben aşağıdayım, gelsin alsın. Ya ne var, iki tane merdiven yukarıya çıksan da versen, ama ben gideceğim işe ya. Diyorum ki e, ya o aşağıya gelip alsın. Ya anne diyorum bak bir bedel ödemesi gerekiyor. Benim acelem var, şuradan gideceğim. Yani o çikolatayı hak etsin yani. Sen ne gaddarsın, sen ne zalimsin, sen kardeşinden bedel mi istiyorsun? Tabii geçmiş gün, ben size sadece basite indirgeyip de anlatıyorum bunu. Sen ne zalimsin. <laughs> Bu arada diyor sen aynı babana benziyorsun. İşte illa bir şeyin karşılığında bir şey mi yapılmak zorunda? Yani evet, bir şeyin karşılığında bir şey yapılmak zorunda. Örneğin ben ücretsiz seminerler veriyoruz ve bayanlar oraya ücretsiz geliyorlar. Ben gönül dolusu o hizmeti veriyorum. Ama şöyle bir şey var. Orada onların bedel ödemesi gerekiyor. Çünkü bedeli ödenmeyen şeyin kıymeti de bilinmiyor. Ne yapıyor hanımlar? Sadaka veriyor. Gelirken bir yere sadaka verecek. Ha, gelirken veremediniz mi? Giderken sadakanızı verin. Veremediniz mi? Cebinizde hakikaten paranız mı yok? O zaman niyetinizi alın. Deyin ki en kısa zamanda ben şu kadar miktar bırakacağım diye. Evet, zamanımız dolmuş. Herkese gönül dolusu, kucak dolusu saygılarımı ve sevgilerimi iletiyorum. Mesaj F M'de beni dinlemek bedelini ödediniz. <laughs> Bunları hak ettik. Hak edişimiz olan her şeyi aldık. Ve gerçekten siz burada bana iki saat boyunca tahammül ettiniz, sabrettiniz ve bedel ödediniz. Bu ödediğiniz bedelin karşılığında almanız hakkını aldınız ve ben de sizlerden almam gerekeni aldım. Teşekkür ediyorum, kabul ediyorum. Sizlere gönül dolusu hakkımı helal ediyorum. Sizler de bana hakkınızı sürçülisan ettiysek affola. Haftaya yine tekrar burada bugün aynı saatte buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.